Herkese merhabalar. Black Mesa'ya hoş geldiniz. 9. bölümle karşınızdayım. Ben Zeynep ve Gordon Freeman'la az sonra askerlere dalacağız gibi hissediyorum yine. Geçen bölüm, yani geçen haftaki bölümü çok aksiyonlu bir şekilde kapatmıştık. Evet. Bunu da ben öldürdüm. Oo, bu işimize yarar. Çok iyi oldu. Şimdi olabildiğince dikkatli oynamaya çalışacağım. Olabildiğince diyorum çünkü her zaman dikkatli olamayabiliyorum. Öncelikle kaydederek başlayalım. Artık askerlere karşı bu tarz silahlar işler. Levye falan hayal oldu. Bu nedir? Roket. Roket bu. Aa, bakın bir dakika. Asansör kontrolü var. P1, P2, P3 kilidi kilitliymiş. Yani sanırım roketi yandan sıkıştıran bazı kilit sistemleri var. Havalanmasın diye. Onları açacağız. Ondan sonra bu düğmeye basıp roketi göndereceğiz. Anlaşıldı. Roket görünüyor mu diye baktım. Kafası görünüyor. Dur. Vay vay vay, çok güzel ya. Roketi göremedim ama ha işte. Roketin kafası, tepesi, ucu görünüyor buradan. Kafa yengeci var yalnız bir yerlerde. Sesi geliyor. Çatışma sesleri de geliyor. Hey! Aa! Hey! Sakin dostum. Güzel. <laughs> Eşyalarımız 10 numara 5 yıldız. Buradan geçemiyoruz tabii. Abi adam... Ay adam ikiye yarılmış ya. Etrafa bakmadan bir geçmek istemedim. Evet, birinci kilidi açtık. Bütün çalışma platformları, yani benim yukarıda kilit dediğim şey çalışma platformuymuş. Bütün çalışma platformları indirilmediği sürece roketi havalandıramayacakmışız. Yani o bilgisayar sistemi çalışmayacakmış. Peki biz de onu yapmaya çalışıyoruz. Bir tanesi gitti. Oo. Abi bana sürpriz hazırlamışsınız böyle. Ama şımartıyorsunuz ya. Bak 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 bak, şu güzelliğe bak. Kendimi çok şımarmış hissettim. Bir yerde zombiler toplu bir şekilde yalnız bizi bekliyor. Buraya çalışmıyor. Tamam. Burada tamam. <laughs> Aa! <laughs> Aa! Oğlum.
Ama bunları levyeyle halledebilirim. O kadar da zor değil. Sen nereye gidiyorsun? <laughs> Açılmıyor. Ya çok kötü ya. Vallahi kötü. Etrafta keşfetmemiz gereken bir şey var mı diye her zaman da kontrol ediyorum. Çevre kontrol. Bakın 3, 2, bu da sonuncusu. Buraya da açtık mı tamamız. Az önce ben bir kaydedeyim. Haydi bakalım. Oldu. Heh, şimdi burası çalışıyor. Yaşıyor mu? Ben deyince bir oynadı şöyle, vallahi yaşıyor zannettim. Roketi ateşliyor muyuz nihayet? Eğer askerler gelmezse roketi ateşleyebiliriz. Dikkatli olalım.
Attention all personnel. Launch control train activated.
Şöyle yakından görebileceğimiz başka bir yer yok galiba ya.
Clear area immediately.
Heyecanlandım ya. Daha iyi bir görüş açısı sağlayabilecek bir yer var mı ona baktım da. Yok galiba. Ya orada uzak durayım ama. Hey! Ne oldu?
Attention. Satellite rocket silo reports. Status green for launch.
Demek ki ateşleme burada yapmayacağız. Sadece yerleştirdik demek ki. Dur bakalım. Ya bu bölüm roket ateşleyebilir miyiz bilmiyorum şu anda. Evet, yukarıya doğru çıkıyoruz. Burada askerler gelebilir. Geliyorlar bence. Yok.
<laughs> Siz de önden gidin. Bak koştur koştur gittiler. Bir dakika, ben burada bir durayım. Abi insan biraz şey yap, neydi, siper alır bir şey alır ama ben direkt böyle dalmayı seviyorum. Yani biraz da şunu gördükten sonra o kadar çok önlem alma gereği duymadım. Baksanıza. Bol bol şey koymuşlar. Zırhmır her şey koymuşlar buraya.
So, who is this guy? Freeman?
They say it was at ground zero.
Sıfır noktasındanmışız.
Yeah.
Shit. What, so you think this guy's responsible? Sabotage, maybe.
Yeah, maybe. All I know for sure is this guy's been killing Marines.
Yeah. They'll pay.
Arkadaşlarını öldürdüğümüz için çok sinirliler. Evet. Birazdan oraya geçeceğim. Burada atladığımız bir şey var mı bakıyorum. Buradan devam edecek miyiz acaba yola? Yani ona göre vagonu getireceğim ya da getirmeyeceğim diye düşündüm ama en iyisi getirelim. Bulunsun. Dursun orada. Ew. Biraz fazla girdik. Tamam, son nokta burası. Şimdi sessizce.
Oldu mu? Neredeler? Gördüm. Aa! Lan! Benim adım Gordon, soyadım Freeman. Ne demek oluyor bu bilmiyorum. Ama adımı soyadımı bilin istedim. Bakayım şurası açılıyor mu? Kitle. Şimdi. Bunun tepesine çıkabiliyor muyum? Çıkamıyor gibiyim sanki. Yo, çıkabiliyoruz. Ama alacak hiçbir şey yok. Buradan bir şey yapamıyoruz. Burada bir şey yok. Kutular var. Şöyle biraz etrafa bakalım ya. Gezinelim şöyle rahat rahat. Çok iyi oldu bu. Aa! Sen ne yapıyorsun ya? Ya Freeman. Öf. Aa! Bunu kullanabiliyor muyum? Ama kullanamadım. Tek tek öldürmeyi tercih ederim böyle. Vuramadım valla.
Power 15%.
Güzel.
Power 30%.
Ay, bir şekilde cam manzara buluyoruz.
Power 45%.
Buradan mı gidiyorduk? Ben öylesine girdim bir yere ama.
This shit. Monsters, hell yeah.
Ulan.
But civilians? Who ordered this damn operation anyway?
Bak. Sorgulamaya başladılar bence ama. Sen niye ölmüyorsun? Acaba? <laughs> Sinir oldum. Bu roket ateşlemesi mi? Çok heyecan verici. Hazır mısınız? Bastım. Oo, işte manzara böyle olmalı.
Satellite launch system activated.
Askerler engel olamadılar.
20 seconds remaining.
Bir dakika, dışarı çıkabiliyor muyuz?
15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Yok. Yetişemem. En iyisi buradan seyretmek.
Launch is go.
Oho, gidiyor. Yani roketin gidişini izlemesi neden bu kadar eğlenceli bilmiyorum ama gerçekten eğlenceli. Ve gitti. Anam bir anda gitti. Sanki ışınlandı. Evet, roketi hallettik. Burada bir kayıt hak ediyor. Heh, burası da açıldı nihayet. Helikopter mi duyuyorum? Ya çatışma sesleri geliyor. Ağır çatışma sesleri hem de.
Galiba şurası açıldı mı? Biz buradan gelmemiş miydik? Evet, buradan gelmiştik ama. Of. 4 tane headcrab sayıyorum kafa yengeci. Ben atlayayım bari. <laughs> Çok tatlılar ya. Tamam, buradan ineceğiz demek ki. Şöyle biraz etrafı gezelim ama ya. Burası kapalı. Aşağısı elektrik. Oraya inersek ölürüz. Bir şekilde elektriği kapatmam gerekecek. Şu ne yapıyor burada? Bakın. <laughs> Yani sürünüşü hem komik hem de içler acısı. Buradan vurabilir miyim acaba? Burası da kapalı, çökmüş. Bize gidecek fazla yer bırakmaması güzel oyunun. Fakat ben etrafı yine de keşfederek gitmeyi seviyorum. <laughs> Ulan. Sinsi seni. Seni sinsi sinsi. Seni levyeyle parçalayabilir miyim? Bence yapabilirim ya. Buradaki elektrikle ilgili bir şey yapamıyoruz. Anladığım kadarıyla. Ve gene anladığım kadarıyla zaten buradaki elektrikte bir işimiz yok bizim. Sadece şuradan zırh aldık.
Power 95%.
Bu kadar. Seni unuttum zannetme. Evet. O 60 kilometre hızla girdik yalnız. <laughs> Bir dakika.
Hey!
Go, go, go!
Tutuk yaptı. Hey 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 o! Ay! Neyse ki suya <laughs> düştük. Ay! Canımı yakmayın. Buradan mı gidiyorum? Şu anda ben nereye gideceğimi şaşırdım. Öf! Tamam, burası çöktü. Hiç hoş olmadı bu. Bir dakika, sakin. Bir kaydedelim. Panik yapmıyoruz. Hah, şurada. Şuradan çıkacağım da. Asker arkadaşlar saldırıya geçti hemen. Tamam. Hah. Hadi be oğlum. Hah. Biri gitti. Ha, vur kaç yapıyor ya. Ben çok sinir oldum herife. Aa! Buradan gitmiyormuşuz. Tamam. <laughs> Şansımı deneyeyim dedim. Çok güzel bir ortam. Umarım elektriği açmazlar. Gel la. Çık ortaya. Daha var mı bilmiyorum. Burada bir kaydedelim. Şimdi benim bir şekilde şu karşıya geçmem lazım. Nasıl geçeceğim? Hiçbir fikrim yok. Hah. <laughs> Biraz zorladı. Yani biraz değil, bayağı zorladı ama geçtik. Şu kırmızı şeylere kullanmamız gerekiyormuş. Ya bir yerden bakmadım. Neredeyse bakıyordum artık nasıl geçilir diye. Hey. Yani senin dilinde anlaşmaya çalışıyorum. Olmuyor. Anlaşamıyoruz.
Güldü galiba. Ya şunu <laughs> şey zannettim ya aman.
Power 50%.
Ama bir şey diyeceğim. <laughs> Bu yaptığınız hiç hoş değil. Nereden çıkacağım? Haydi. Alt tarafa bir zırh alacaktım. Buradan mı gidiyoruz? Yok. Buraya niye girdim? Bilmiyorum. Sırf girmiş olmak için girdim. Ama buralar çok karışık olmuş. Ha? Galiba buraya gelmemiz gerekiyordu. Kapa kapa kapa. Aa! Hey! Amacım bu değildi kesinlikle. Ne yapalım? Böyle geçtik artık. Aa! Aa! Hey! Ay adamı kurtaracaktım, ben yakalandım şeye ya. Tüh. Oğlum var ya siz. Hiç az değilsiniz ya.
Evet, sudan çıkan şeyi gördüm. Ben bölümü burada bitiriyorum. Zaten yeterince uzun oldu. Bu balıkla mücadeleye sonraki, yani yarınki bölümde devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok cici bakın. Şimdilik hoşça kalın.